İşte halkla ilişkiler ve reklamcılık okudum burada. Reklamcı.
İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü Reklam Atölyesi kapsamındaki etkinliklerine devam ediyor. Reklam Atölyesi etkinlikleri kapsamında ZeyExpo Organizasyon ve Danışmanlık Hizmetleri Kurucu Ortağı Eylül Engin okulumuza konuk oldu. ZeyExpo, yurt içi ve yurt dışında fuar organizasyonları yapan bir şirket. Eylül Engin de konuşmasında fuarcılığın önemine değindi ve fuarların modern pazarlar olduğunu söyledi. Geçtiğimiz günlerde ülkemizde ilk vakası görülen koronavirüs salgını sebebiyle iptal edilen fuarların kendilerini de etkilediğini belirtti.
Türkiye'de bugün itibariyle zaten Nisan sonuna kadar fuarlar iptal oldu. Virüsün hüküm sürdüğü ve çok böyle yaygın olduğu yerlerde de işte fuarlar iptal oluyor.
Düzenlenen seminerde genel ticaret fuarlarından sektörel fuarlara kadar birçok türde öğrencileri bilgilendirdi, okulunu bitiren öğrencilere de tavsiyelerde bulundu. Fuarların hazırlık sürecinin bir hayli zor olduğunun altını çizdi.
Biz bu fuarı ne zaman yapalım? İyi, profesyonel bir firmaya girmekle başlayabilirler. Hani hangi departman olduğu önemli değil çünkü çok yakın bir zamanda zaten öğrene öğrene departmanları böyle üst level'lara çıkarabilirler.
Reklam Atölyesi'nin fuarcılık sektörünü ele aldığı etkinliğine ilgi yoğundu. Reklam Atölyesi az önce çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdi. Bundan sonrası için de etkinlikler olacak mı? Nasıl bir program bizi bekliyor?
Teşekkür ediyoruz. Biz reklam atölyesi ve reklamcılık bölümü olarak her sene hem bahar döneminde hem de güz döneminde öğrencilerimizin gelişimleri için, akademik ve kariyer gelişimleri için mutlaka sektörden uzman kişileri getiriyoruz, davet ediyoruz. Ve bu uzman kişilerin kendi deneyimlerini, kendi bilgilerini öğrencilerimizle paylaşmasını istiyoruz.